Sağlık çalışanlarının ulaşımını kolaylaştırmak için otobüs güzergahlarında düzenleme yapıldı. Sözleşmeli üreticilik modeli hayata geçirildi ve çiftçilere alım garantili tohumlar dağıtıldı. Fen işleri ekiplerimiz kentin birçok noktasında gece gündüz demeden asfalt ve yol yapım çalışmalarını sürdürdü. Salgın sürecinde mağdur olan nakliyeci esnafıyla işbirliği içerisinde çalışılarak gıda yardım kolilerinin dağıtımı yapıldı. Yeni Mamak Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Projesi'ne hız verilerek sondaj ve zemin etüt çalışmalarına başlandı. Kentimizin bulvarları ve caddeleri meclisimizin yüzüncü yılı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın şerefine al bayraklarla donatıldı. Üstü açık gezici araçlarımız ilçe ilçe dolaşarak bayramı evde geçiren çocuklar için kutlama düzenledi. ASKİ ekipleri başkentin birçok noktasında altyapı yenileme ve güçlendirme çalışmalarını hızlandırdı. Halk ekmeğin glutensiz gıdaları çölyak rahatsızlığı bulunan çocuklara ulaştırılmak üzere Çölyaklılar Derneği'ne teslim edildi. Ramazan ayında da ihtiyaç sahipleri ve dezavantajlı gruplara destek olmak için Bir İftarda Benden kampanyası başlatıldı.